Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş'tan şoke eden açıklama, Yağmur'u sevdim ama. Türk televizyonunun yükselen yıldızlarından Barış Baktaş. Son zamanlarda sadece yeteneğiyle değil, dergi dünyasının da ilgi odağı haline geldi. Ama aynı zamanda özel hayatıyla ilgili de. Yakışıklı oyuncu, o zamandan beri genç yaşta pek çok başarılı projeye imza atan ve son dönemde yaptığı şok açıklamalarla gündeme bomba gibi düşen isim oldu. Barış'ın güzel oyuncu Yağmur Yüksel ile fırtınalı aşk hikayesi uzun zamandır herkesin dilinde olan bir konu. Ancak Baktaş'ın son itirafları yaşanan büyük dramı gözler önüne serdi. Bu ilişkinin perde arkasında neler yaşandığını. Yağmur'u sevdim ama. Son röportajında derin bir iç çekerek konuşmaya başlayan Barış Baktaş, duygularını açıkça ve saklamadan paylaştı. Yağmur'u çok sevdim. Kendimi tamamen buna adamıştım. Ama işler göründüğü kadar basit değildi, dedi. İlişkinin neden bittiğine dair ilk ipuçlarını veriyor. Barış'ın gözleri doldu. Gözyaşları ve cümleleri bu sevginin etkilerinden bahsederken sık sık sallanıyordu. Hem kariyerinizde hem de aile ilişkilerinizde. Aile baskısının gölgesinde kalan bir aşk. Barış ve Yağmur'un büyük aşkı bir masal gibi başladı. Ancak kısa bir süre içerisinde Barış'ın ailesinin bu ilişkiye karşı mesafeli tavrı dikkat çekti. Ünlü oyuncunun ailesi, oğullarının kariyerine odaklanması gerektiğini düşünüyor ve Yağmur'la olan ilişkisinin kötüye gidebileceğinden korkarak birbirlerinden uzak durmaya çalıştı. Ona zarar vermek. Barış bu durumu şu sözlerle dile getirdi: ailem her zaman şunu düşündü. Benim iyiliğim. Endişelerinizi anlıyorum ama ben de kalbimi dinlemek zorundaydım. Barış'ın bu açıklamaları hem hayranlarını hem de kendisini derinden etkiledi. Magazin basını. Çünkü Barış ve Yağmur mutlu bir çift gibi görünüyorlardı. Sosyal medyada sık sık birlikte vakit geçiren çift. Ancak gerçekte ortaya çıktı ki bu ilişkinin arka planında ailevi sorunlar ve büyük duygusal çalkantılar yatıyordu. Yağmur Yüksel, onu kaybetmekten korkuyorum, Yağmur Yüksel. Bu süreçte sessizliğini koruyan kişi, sonunda duygularını dile getirdi. Barış, hayatımda en özel insandı ve onunla bir gelecek hayal ediyordum.
Ama ailesinin onaylamaması. Bu durum ilişkimizi her geçen gün daha da zorlaştırıyordu. Ne yaparsam yapayım, onun bakış açısını değiştiremedim, diye yüreği neredeyse açıldı. Yağmur'un bu hikayeleri hayranlarının kalbini kırıyor. Yağmur, ilişkilerinin bittiğini itiraf etti. Aile baskısı nedeniyle yıkıldığını ancak Barış'a olan sevgisinin bitmediğini söyledi. Hiç bitmedi. Onu o kadar çok seviyorum ki, her şeyden vazgeçebilirim ama her zaman bir düşmana karşı savaşmak mümkün olmuyor. Aile, diyerek aralarındaki bağın noktasını özetledi. Barış Baktaş'ın kararsızlığı, aşk mı, aile mi? Genç oyuncu Yağmur'a olan aşkını her fırsatta dile getirse de ailenin olumsuz